Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir savaş topu haritası geldi. Başka kişilerin yaptığı, yani yine değil de. Bir dakika. Nasıl ya? He, işte geldi arkadaşlar. Şimdi o haritayı deneyeceğiz. Harita çok garip bir harita. Ve arkadaşlar bu haritada ben bir bug buldum. Gerçi ben bu bug'ı biliyorum da. Ama yani bu haritada değil. Ama ilk önce bize Daryl'ın ultisi lazım. Daryl'a gireceğim. Ortaya zıplayacağım. Uh-oh.
Neden yapıyorsun şimdi?
No. Oh no.
Abi sen o gemi öldürsene.
Bir dakika. Gale'ı öldüreceğim, tamam. Ama senin de onu öldürmen lazım.
Öldürmem abi, seni öldür.
Bakın arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Hop. Duvarın içinden geçti. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ben görmedim.
Geri sarıp videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle küçük bir yarısının içinden geçti. Allah, zıpladım ben. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh my god.
Tamam, atmadı. Atama değil, atma.
Bir dakika. Şuraya bir vuracağım. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Aha. Atıyor muyum yoksa?
Bak.
Top bana gelirse atarım da. Yok atamadım, yok yok. Yok atamadım.
Attı.
Hayır atamadım. <laughs> Allahu Ekber. Hadi be. Hadi. İnşallah gol atamazlar. Biz bu maçı yenmemiz lazım. Görevim var. 2 maç kazanmamız lazım Yusuf. Allah zıplamam.
Kaç maç kazan?
3 maç kazandı. 2 maç kazanmamız lazım. Şöyle şuraya bir tane attım. Geri döndüm. <laughs> Emzin yanına gittim. Aha. Atar mıyım bunu? Attım attım. Yes yes. Oh yes. Hoppa tekrar. Tekrar oyna. Tekrar oyna.
Benim görevim bitti. Servette bize 3 maç kazanım varmış.
Benim de bir karakterle mi yok? Bir tane şey etkinlikteydi sanırım. Tara hareketsiz Yusuf. Ama hareket etmeye başladı. Beni kesti mi? Kesemedi.
Kesti ama.
Oh my god, atabilir o. Nereye atacaksın? Korkutma beni. <laughs> Ay, heyecanlandım. Ben gittim.
Sen atmadı.
Ne yapıyorsun sen Bibi? Arkadaşlar bazıları bilmiyor ama trambolin <laughs> atamadım, hayır. Bye bye. Hadi be. Duvarın içine girdim. Aman bir ara hareket edemedim de. Bye bye. Anam orada kaldı top. Topun üzerine atladım. Geri gel.
Uh-oh.
Pas atın. Pas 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 pas.
Ya ben Gale öldüreyim diye canıma kaldı.
Dır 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 dır. Çocuğumuzda geldik. Hayır, bilmiyorum alırsın 160 can mı 360 160. Şuraya bir atlayacağım.
Üçümüz de buradayız.
Atladım. Sessiz olun, sessiz olun. Uf, mükemmel saldırı. Ama ben oradan değil buradan atacağım. <laughs> Çok güzel attım değil mi?
Evet. Uh-oh.
Şimdi
Aa. Evet.
şuradan sekeceğim bakın. Doink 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 doink. Aba ben diğer taraftan çıkacağım diye hesaplamıştım. Bir dakika. Ben bunu atar mıyım? I am... Görüşürüz. I am king diyecektim. Aga be.
Onlar da XP.
Bak şimdi Yusuf.
Gol.
Bu sefer yapacağım. I am king.
Ben hep neden en alttan başlıyorum?
Öleceğim ben. Oh my god. <laughs> Aynı yere geri gittim ben.
Uh-oh.
Run.
Gördün mü abi?
Ben zıplıyorum, hadi görüşürüz. Zıplayamıyorum. Ben zıplıyorum, hadi görüşürüz. Her yer açılacak. Hiçbir işe yaramayacak. Yok, gerçi yarayacak. Bakın şimdi nasıl atacağım arkadaşlar. Hop. Bye bye. Hadi be. Tam vurdum. Surge ulti attı. Pardon, Gale miydi Surge müydü? Gösterip bakarsınız arkadaşlar. Ben göremedim çünkü. Ben atlıyorum. Haydi görüşürüz. Topun üzerine atladım. Hayır Yusuf nasıl öldün? Hayır. Nasıl bir ses çıktı benden ya? Abba ölüyorum. 200 ya 210 can. Helal olsun bize. Bye bye. Mükemmel, tamam görevim tamam. 100 jeton.
Hadi 100.000 jeton.
Hayır, çift hesaplaşmada görevim varmış. Neden? Neden? Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Yorumlara yazarsınız bunu. Her videoda böyle sorular sorarım herhalde. Sizce eski kutu mu daha iyiydi? Eskiden oynananlar bilir. Böyle hani büyük kutu ve 200 jeton ya da 100 jetonda bir küçük kutu geliyordu. Ve 10 tane değişik bir jetonda bir büyük kutu geliyordu. O mu iyiydi yoksa Brawl Pass mi iyi?
Bence bu değil. Bu.
Bunu yorumlara yazın. Bence arkadaşlar eskisi daha iyiydi. Ama eski kutu açılımı gelse ama görevler gitmese bence daha iyi.
Evet, 500 göre 5 tane kutu.
Hayır ama 200'lüktü. 500, bir 500'lük göreve 2 kutu.
Değil mi?
Aa, bir canı kaldı en son ayıcığın. Neyse aldık.
İnşallah.
Neyse alamadık. Bir daha Poco'ya saldıracağım. Tamam sen geldin zaten. Ama ben öldüm. Sen geldin ben öldüm. İttir, helal olsun. Hadi. Hayır hayır. Neden yakınlaştın ki? Ne güzel ya. Ne güzel şey yapıyorduk da. Ben sıfır düşman yok etmiş.
Abi,
Keşke uzak mesafe alsam, dur. Maça mı girdik, şeye mi girdik? Ben uzak mesafe alacağım. Birisi.
sen kaç kaçtın? Oo, sen
Bu arada arkadaşlar önümüz...
3 tane uzak mesafen var.
Hayır dur. Önümde ne var olduğuna bakacaktım. Eğer bu görevi tamamlarsa çünkü. 9 düşmancık hadi.
İnşallah mega olur. Ama imkansız. Ya da büyük. Büyük de olursa Leon. Güzel hayal kurdum değil mi?
Ne?
Güzel hayal kurdum. Büyük kutu ondan da Leon çıkacak.
Arkadaşlar var ya. Leon ne çıkmaz şeye var ya.
Tamam.
Bizim arkadaşlar onda daha video çekmedi gelmedi ama 14.000 kupalı 15.000 pardon 15.000 yaptık daha yeni.
Tamam sana tane daha senin.
15.000 kupalı hesabımızda bir tane efsanevi yok.
Ama en büyük kupalı hesabımızda bir tane efsanevi var. Ember.
Arkadaşlar en düşük kupalı hesabımız 3000 4000 kadar Amber var. Hani bir dakika.
Ember.
Bir tane kutu açılımı videomuzda Yusuf o karakterle gelmişti. İşte o hesapta düşük demiştim. Bu arada o 3000 kupalı hesap çok da düşük değil de. Anam geliyorlar. Oyun oynarken konuşmak çok kolay. 15.000 kupalı hesabımıza Bir tane efsanevi çıkmadı.
Vıy.
Bir tane yani, bir tane efsanevi yok. Bir tane sadece, bir. Bir arkadaşlar, bir.
Ben daha hesabıma geçeyim mi?
Böyle kasalım. Hatta biz neden savaş topu oynamıyoruz? Çünkü hesaplaşmada görevimiz var.
Göreyim. Ne var önünde?
Ne?
Ne var önünde benim de.
Bakayım. İnşallah güç puanı değildir. Güç puanı sanırım. Evet, 50 güç puanı.
Onu kime bassam?
Onu kime basacağım? Onu herhalde Jessie'ye basarım ya. Bir dakika. Arkadaşlar. Tamam, bir dakika. Arkadaşlar evet, hesap değiştirim. Arkadaşlar bu arada hani az önce dedim ya. Amber'lı hesap. O hesaba Amber nasıl çıktı söyleyeyim mi? Yusuf Mayıs'taymış. Böyle arkadaşlar Amber, ay Jackie istiyorduk. Bibi çıktı. Sonra Jackie yine hala istiyorduk. Amber çıktı arkadaşlar. Yani böyle bir şey olmaz.
Şimdi Jack'i istiyoruz. Lev. Abarttım değil mi?
Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar bu arada bu video ne kadar like bekliyorum onu söyleyeceğim. Bu videoya bir 7 like <laughs> 100 bin 7 like bekliyorum arkadaşlar.
100 mü?
Bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay. 7 like. Arkadaşlar 7 like atarsınız.